Az yaklaşabilirsin, yazıyoruz. Silinebiliyor bu. Bir kolonyayla bezi ıslatırsınız. Bir daha yapalım. Yazılıp silinebilir. Plastiktir, yıpranmaz. Kiralık, satılık olarak yapabiliyoruz. Bu da kiralık, satılık. İstediğiniz renkte yapabiliriz. Kendi logomuzu buraya koyuyoruz. Kendi firma ismimizi. En az 20 tane üretiyoruz. Kargoyla adresinize yolluyoruz. Güncel fiyatları değiştiği için güncel fiyatları bize WhatsApp'tan ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Yarın gayrimenkul ve hayırlı olsun. Balıkesir'den geldi bu iş. Hayırlı olmasını diliyorum.